Günaydın arkadaşlar. Bugün de size Çamlıbel'den Atatürk Parkı'na kadar olan bölgeyi göstereceğim. Şu an Çamlıbel'deyiz. Yoğun bir trafik var. Karşıda HSBC Bank var. Birlik noktaları da zaman zaman söylüyorum ki Mersin'e geldiğinizde o noktaları kullanabilirsiniz. Az ileride solda Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yeni binası var. İdari bina. Burası balıkçı barınağı. Tur yapan tekneler var. Veya geliyorsun burada balık ekmek yiyorsun. Bu şekilde tekneler var. Düğün, nişan, doğum günü organizasyonları da yapıyorlarmış. Enteresan. Balıkçı tekneleri. Deniz olan şey güzeldir. Türk bayrağımız, atamız. Saygıyla anıyoruz. Yani Mersin'de ilk defa böyle yaz için olağan dışı bir sıcak başlangıç gördüm. 3-4 gündür anormal sıcak. Palmiyelerimiz.
Bunlar da tekneler. Daha doğrusu balıkçı kayıkları mı dersiniz, tekne mi dersiniz? Şu an 8.24 ama sanki 12 sıcağı var gibi. Evet, şöyle göstererek ilerleyelim. Bu videoları çekmemin amacı Mersin'e uzaktan gelecek olan öğrenciler, yurt dışından gelecek olan vatandaşlar için belki faydası olur diye çekiyorum. Bana yazabilirsiniz şu bölgede ne var diye. İmkanım olursa, fırsatım olursa oralara gidip video çekebilirim. Evet, trafiğin yoğunluğunun sebebi belli oldu sanki. Bir şey var burada. 8.24. <coughs> Şimdi sahile, limana doğru bir görüntü alacağım. Atatürk Parkı'nın sahili. Afet Arama ve Kurtarma Müdürlüğü, Su Altı ve Su Üstü Arama Kurtarma Amirliği. Şu azileri de tekneleri buraya çıkarmışlar. Bakımları oluyor. Evet. Atatürk Parkı'nın sahili, limanın görüntüsü bu şekilde başlıyor.
Az ileride güzel oturulacak yerler var. Belediyenin yaptığı kafeler var. Oraya fırsatım olursa gidip çekeceğim. Kaplumbağayı kaçırdık. Evet, tekrar çıkıyor. Gördüğünüz gibi hop. İyi denk geldik. Aa, iki taneymiş. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Oo, burada 3-4 tane kaplumbağa var. Dalıp dalıp çıkıyorlar. 8:28 oldu saatlerimiz. Evet, ileride gördüğünüz iki tane romorkör diye geçiyor. Bazen eşek de derler. Limana giren büyük gemileri eşlik ediyorlar veya çıkarken. Tamamen kontrol onların altında oluyor. Şu liman çıkışına kadar yolcu ediyor veya içeriye alıyor. Limana kadar yerleştiriyorlar. Şu gördüğünüz teknelerle de şu limanın içinde bir tur yapıyorlar. Yarım saat, bir saat kadar tekne turları düzenliyorlar. Mersin'de insanın canı sıkılmaz. Gezecek, dolaşacak çok güzel yerler var. En son olarak da limanımızı çekiyoruz ve yayına son veriyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.